Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Dan The Man oynuyoruz. Dan The Man'de birkaç video yapacağız. Eğleneceğiz. Özel etkinlik diyelim. Etkinlikte yapabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Etkinlik daha var. Şimdi şey oynayacağız. Beni inşallah duyuyorsunuzdur. Ee, maceraya bir bakalım. Şu kostümü istiyorum ben. Şu da var, şu da var. Ben şu kostümü çok istiyorum. Şimdi ee, en son şurada kalmıştık. Şurada biraz devam edelim. Benle giriyoruz. Başla. Ne yapalım? Dövüş mü? Tamam. Zaten birinci bölüm karakterleri bunlar. Hemen G G yaparım. Ha, bir tane vursam gidiyorlar. Şöyle yollayınca o ölmedi lan. Allah. Bir tane koysam şöyle. Aa, ağzınızı sıçarlar. Şimdi gel bak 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 hop bir yönde. Bak hop bir tanesiyle iki kuş vuruyorum ben. Şöyle bir tanesiyle iki tane. Hop bir tanesiyle. O tabi böyle de dövmek var. G oha. Çok iyi pozisyon vermedi mi tam? Şey yapmışken böyle tam giderken. Çocuk ya tam pozisyon verdi. Şöyle yapıyorum. Evet, beni duyuyorsunuzdur inşallah. Sesi tam kıstım. <laughs> Sen de gel. <laughs> Bunlar da iyi pahalı bir şeyler. Ama ben süre istemiyorum. Süre yeter bana. Çok iyi oynuyorum. Gel bakayım gel. Hop. Bir anne ya. Hop. Gel gel gel. Gel gel. Gel gel. Bir anne hop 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 hop. Döverim lan. Hayırdır lan kardeş. Gelin lan. Hop sen beni mi döveceksin? Hayırdır. <laughs> Hareketlere gel. Hop bir de anne. Hop bir de. Gand Allah hareketlere gel. Arkadaş ne yapıyorsun? Siz hayırdır? Oha. Beşer beşer indirecek. İz, izle. Hop. Uhuhu, havada hoppa. Sen hayırdır lan? Git. Sen hayırdır kardeş. İndirdik arkadaşlar. Beni duymuyorsanız duyun. Tamam. Keşke macerada gizli bölgeler olsa. Bronz kupamızı alalım. Ver. Elim.
Sen de gel. Ha, yarışmış bu. Yarış beni zorlamaz inşallah. Tamamdır. Tamam. Paralara sulanmayacağım. Kısa inşallah kısadır. Zaten bunun ödülü büyük. Paralara sulanmayacağım. Ya da sulansam mı? Evet, sulanalım azıcık. Ha bak, buna sulanırım işte. Allah. Güm. Şunları alalım. Düşünsene böyle yaptık geçemiyormuşuz. Ağlarım. Buraya gitmeyecektik değil mi lan? Doğru. Dur geri gel. Abi şöyle. Hayırdır lan? Oha. Siz hayırdır oğlum? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime lan? Sen kime şekil yapıyorsun? Peki şukul yapıyorlar. Oh, burada bizi zorlamaz inşallah. Ben bu bölümü bilmiyorum. Bilmiyorum, çok zor bu. Ay, yanmadım lan. Ve ben en az bir kere yanarım diyordum. Orada çok zor. Ha, burada bitiyor galiba. Ben çok yaptım böyle yarışlar. Burası, buralarda bitiyor artık. Bu son bölüm böyle zıpladığımız. Lan <laughs> kafam karıştı ya. Nasıl beceriyorsun demeyin. Beceriyoruz işte. Ana bitmesi lazımdı. Güm güm güm. Pat pat. Yanlış. Oo. Teşekkürler Deniz. Sen Deniz kimsin? Hop, <laughs> yok oluyormuş. Tamamdır. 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 Artık bir zahmet bitsin ya. Zorladı bayağı beni. Hop hop hop. Vaa, onu atmayacaktım pardon. Şunu atacaktım. Gel buraya. Hop, bitsin artık. Lan oğlum. Allah. O bizi bayağı zorlar aga. İyi oynuyorum ha. Fena değil. Hop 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 hoppa. Hop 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 hop. Aha şükür bitti. Bunun ha birde birmiş zaten. Fırlat. Birde bir olduğu için. Şunu diğer bölümlerde de kullanmam işte.
Ver bakayım. Evet, beş bin beş yüz pardon, iyi. Yeriz. Yenir iyi. Yenir yenir. Burada bir şey alamayız onunla. Şimdi ikinci seviye. Boss'ta yaparsak hepsini yaparız. Bence yani. Benim taktiğim o. Boss'ta yaparsam hepsini de yaparım. Bu boss'ta yani geçilebilecek bir mantığa sahip değil. Evet. Gel buraya lan. Şşt, ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsunuz oğlum? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Sen hayırdır oğlum? Oo para. Dur lan dur lan bir dur ya. Abicim dur. Oğlum ben kendi kendimi dövüyorum. Durun lan, hayırdır lan, hayırdır oğlum. Şu an hepsine tıklıyorum. Benim bir bilincim yok bu işte şu an. Allah ne oluyor lan oğlum, ne oluyor lan? Hayırdır lan, ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan, ne oluyor oğlum, ne oluyor lan? Şunu alayım. Şöyle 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 yapıp şunu alayım. Şu bazukayı versene. Gelin gelin. Hoppa. Bazukayla iyi iş çıkarttık. İyi iş yaptık. Bazuka iyi iş yapıyor. Bir tane de attık öyle. Tamam aga, hepsi geçilir. Kostümü alacağız yani. Arı. Arı kostümünü alacağız. Açacağız. Şekil aga. Agalarla takıl. Agalarla takıl. Size video çekiyorum agalarla takılmak yerine. Agalarla takılırız. Hafta içi okulda. Allah sal beni ya. Lan ben niye bunları topluyorum? Benim benim boss'u Allah dur. Boss dur. Dur. Ana vuracaktım lan. Hayırdır lan kardeş. Hop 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 hop. Uzamasın. O uzamasın o. Hop görüşürüz. Hop hadi ben de. Hop. Kaç kaçamıyor. Devam ki. Adam kendi köpeklerini öldürüyor. Sen beni mi öldüreceksin oğlum? Hayırdır lan? Böyle kaçabiliyoruz. Ay kaçamıyoruz. Ha kaçabiliyoruz. Oh, ya bir dur. Şöyle yaparak şöyle bir tane. Oh. Ama tabi silah biterse G G. Köpekler de beni kovalıyor. Siz beni mi öldüreceksiniz lan? Oğlum öyle gelmesene. Hop bırakın lan beni. Beni bırakın lan. Hayırdır lan kardeş. G G S kardeş. G G. Arkadaşlar.
O neydi lan? Lan oğlum bir daha dirildi zannettim. O beyaz ekran korkuttu. Yüksek ne? Lan oğlum. Bu ne oğlum? Yüksek sesle hayır büyük ödüller kazan. Ne? Hemen gel. <laughs> Fan. Alanyaspor ne alaka konumuzla? E-futbol oynasak anlardım da. Alanyaspor şu an Dan The Man'de hiç alakasız yani. Dan The Man benim çocukluğumun oyunu bu arada. Uzun zamandır oynamıyordum. Bitirmiştim ben. Şunu da. Barry'den nefret ediyorum aga ya. O, o olsa iyi de bu bölümlerde yani. Alsam Barry çok güzel bir karakter. Ama bende yok çünkü. Allah. Oğlum nereye gideceğim? Oğlum ne ya yapmayın. Allah belanızı versin bir bismillah ya. Ben bu lazeri seviyorum aga ya. En kolay bence o. Zor. Tamam zor da. Bir yavaş gelen ya lazer G G. Ne yaptılar bana gördün mü? Zıplayamadım da. Kafam karıştı. Bir gelelim. Heh tamam. Şimdi parçalayacağım. Gelmeyin lan gelmeyin oğlum. Açıl. Oha. Dur dur. Dur aga dur. Kendilerini. Oğlum dur. Dur vurmayın bana. Hop bir anda. Bana vurmadan ben şöyle devam. Rotaya. Rota çizdik o kadar. Devam. Lan oğlum. Lan oğlum. Şş, şş. Lan. Oğlum dur lan. Allah. Oyunda iki bin adet al görev. Yanlışlıkla görev yapan benim bin karizma. Ben kolay demiştim değil mi lan? Ya bir yürü git ya. Üf. Devam. Bu sefer hızlı seri yapacağım. Şöyle üstüme gelecekler ya. Direkt pompalıyla. Hay hay. Ya oha ya. Şu ilk baş beni var ya dünyanın en çok zorlayan şeyi oldu. Adamlar geldiğim gibi geliyor kafayla. Bismillah bile dedirtmiyorlar. Ben oğlum ben de size bunu alırım. Lazım değil de gıcık edeceğim. Hiç istemiyorum almak. Ne oldu lan? Zort mu oldun? Gıcıklar. Salın beni. Bırak lan. Bırak lan. Lan bunun ultisi yoktu değil mi? Ultiyle kıracaktım.
Açıl lan açıl. Nah vurursun. Devam. Açıl açıl açıl. Bak sondan öleceğim ya. Hayırdır lan, neredesin lan la, lazer? Ne oldu, kaçtın mı, korktun mu? <laughs> Okul çıkışında ben. Standoff. Ya Standoff oynayanlara selam olsun. Aleyküm selam. Call of Duty oynamamı istiyor musunuz? Yorumlarda yapmıyorsunuz ki Allah. Yorum yapsanız daha yeni kanalız biz. Saygı biraz saygı. Ana ben on dakika sınırını unuttum lan. Tamam dur. Abi şu şeyi bitireyim. Size biraz uzun video yapayım ya. Bıktınız değil mi on dakikada on dakika izlemekten? PES Sevenler Birliği. Aga. Çok izlemem de. Siz hangi YouTuber'ları seviyorsunuz? Ben şu an favori YouTuber'larım Enes Batur, mister Beast izlediklerim ama. Favori mister Beast, Sempatiko, ee, Ümidi, Sese Gel filan. Eski tayfa yani. Sempatiko. Sempatiko kraldır, gerisi yalandır kardeş. Hayırdır lan kardeş. Aptamuko. Septamuko. Ko. Tamuko. PES Sevenler Birliği. Seviyorum. PES severim. En sevdiğim oyunu sorarsanız PES. PES ya, PES ya, PES, PES ya. PES ya, ya sen PES ya. Anladınız espriyi. Hmm, oğlum çok hızlı davranıyorlar ya. Şu var ya az önce bana kafa atan. Diğer bölümde. Hop. Onun şu pompaldan da ben çok gıcık oluyorum. Bir dur bir bismillah hemen vurma kaf. Oğlum çok zor lan.
Tamam, yanlışlıkla yaptık ya. Of. Çıkılmıyordu. Kapatıyorum lan interneti. Hayırdır la kardeş. E-futbol. Bugünlük e-futbol bitiyor aga. Gigabyte'i de kapat lan. Gigabyte ne fark ediyor? Wi-Fi'yi de kapat. Hı. Şimdi ne bu? İnşallah kayda bir şey yapmaz. Kayıt bir şey yapmaz bence ya. Kayıta ne yapabilir ki? Kayıt kayıttır. Video kamerada benden internet istemiyor. Video da, videom da yüklenmiyor. Yükledim zaten. Uzun zaman oldu yükledim. Golem niye orada? Allah'ım ya. Ya biliyoruz biliyoruz. Kaç bin defa oynattınız oyunu. Tü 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 tü. Saldırsana golem. Oğlum köylüler. Oğlum gelinsene. E, tıkladım hadi. Hadi tayfa saldır. Siz tayfa olarak saldırın, ben golemle beraber. Lan golem sattı beni ya. Lava gidiyorum lan, öldüreceğim kendimi. Lava gitmek yok mu lan? Tayfa işte böyle. Ne oldu lan? Hayırdır lan kardeş? Hı, sevdim lan. İndireceğim lan ben bu oyunu. Ben normal Minecraft oynuyorum da. Ee, köylülerle yani öyle bir şey yapamıyoruz. Onu söyleyemiyoruz maalesef. Köylülerle öyle bir şey yapamıyorum yani ben. Yapabilsek iyi olurdu. Devrimci köylüler. Bana silah ateş etme bir daha. Seni parça pen... Oha! Oha dur. Bir kalkayım. Abi. Hem yakın vuruyorsun hem uzak vuruyorsun. Sen benden ne istiyorsun oğlum? Oğlum. Lan oğlum. Bunlar beni bitirecek. Pat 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 pat. Çat pat pat pat. Oğlum çok tehlikeli şu an. Oğlum ne ara öldüm ya? Mal mısınız nesiniz ya? Kapat. Geri kapat. Ama oyunumuz yüklenmeyecek şimdi. Geri aç. Bak devam ete bastığım an G G. Bak. Yeniden dene bak. Başla aga. Başla diyeceğim, hemen reklam girecek. Bak. Bak. Bıktım reklamlarından be. Ne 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 ne. En nefret ettiğim reklam bu. Okeymiş neymiş. Sizin gibi ben engelleyemiyorum da. Hemen indirmiş. Hemen indir değil de dünyada en son indireceğim oyun listesinde. En sen en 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 sonunu indireceğim.
En son yani. Bak teker teker. Bak işini bit. Bunlar birbirlerine kaymıyor mu lan? Birbirlerine. Yok yok öyle bir şey yok. Oğlum çok tehlikeli lan bunlar. Canlar da gitmiyor ya. Oğlum dur lan. Hayırdır lan kardeş. Bunlar süreli geliyor bu arada. Hepsini hemen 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 dayaklamam lazım. Hemen hemen dayakla dayakla. Sen hayırdır? Az önce yanında birkaç adam vardı ve bir yerlerin kalktı galiba. Hop hop hop. Şşş. Dur. Şöyle vuracağım. Bir tane de şöyle koyacağım. Gel lan hayırdır lan. Hayırdır lan. Ee, şeyler gelmedi silah. Aa ikinci. Ben de diyorum kolay bu. İkinci harita. Yedim. Ya verme şu reklamını be. Oyun yükleniyor. Yüklenmese kısa ekrana yüklendi desin ben kapatacağım. Ha, bu kadar bu musun desin ya. Bugün üç video daha yükle, iki video daha yükleyeceğim. Size on video yapacağım. G G. Gelin lan hayırdır lan kardeş. Gel lan buraya. Oğlum yapma şu göbek atarmış gibi yapma bana. Seni parça parça ederim. Çocuk. Seni gebert. Ya sen gelme. Bunları ben hemen öldür öldürebilir miyim da? Bunlar bana bayağı zorluyor. Gel buraya direkt direkt direkt. Ama öldürtmüyorlar ki. Okçu gibi koruyorlar. Allah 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 yiyeceğiz şimdi dayağı. Şimdi yiyeceğiz dayağı. Bununla aynı ortamda bulunmak sıkıntı aga. Oo, bak dedim sıkıntı. Abi canım ne istiyor biliyor musun? Az önce canım bir şey istiyordu lan. Bir oyun istiyordum. Eh, Minecraft, Minecraft. Oynayayım mı arkadaşlar? Aga ne diyorsun? Aga bu, benim Minecraft'ta bir şansım var. Ne yaptım biliyor musun? Oğlum video yirmi dakika. Hadi bugün de bendensiniz. Ne yaptım biliyor musun? Aga bir girdim tamam mı Minecraft'ta? Şey e, direkt kış bak biri şanssızlıktan mı kışta doğdum, onu sevmiyorum. Soğuk yani karlı havada doğdum.
Bak. Köy. Bak şans ne biliyor musun? Köyün yanında doğdum bak. Bu birinci şans. Bir de o köyün yanında bir köy daha var. Yemin ediyorum. Bak bir köy olması tamam. Bak bir köy bir de büyük bir köy. Siz demeyin böyle. Büyük bir köydür karıştırmışsındır. Yok. Onun birkaç adım uzağında bir, bir köy daha var. Aga ya. Birinci köyü zaten evim yaptım. Neden uğraşayım ki? Evim olsa derdim ki şimdi o kadar emek gitti. Hiç evim yapmadım. Hiç hiç yani. Odun bile yapmadım. Gittim direkt köye. Yani. Sonra birkaç günden sonra diğer köyü keşfettim. Köyümde takıldım takıldım takıldım. Dedim ki bunun yanlarında maden falan var mı? Maden vardı. Daha büyük, daha büyüğünü istedim. Gittim maden bulur, maden aramaya giderken bir baktım. Ana. Burada bir köy daha var. Şu anda köydeyim. Ama ben yeni bir dünya açacağım. Sizin için arkadaşlar. Size yeni bir... Hop. Allah ya. Hayırdır lan oğlum? Hayırdır lan? Bak ben sinirli moda almayayım kendimi. Parça parça ederim. Kendimi sinirli... Kendimi bir sinirli moda alabilir miyim? Ya bir... Artık giriyorum lan sinirli moda. Parçalayacağım hepsini. Hayırdır lan? Geliyorum lan sinirli moda. Başlayalım. Abi şurayı bitireceğim. Kapatacağım. yirmi dakika çektim artık yani. Böyle yirmişer yirmişer çeksem biter yani. Size haftalık video veriyorum. Ümidi benden daha çok çekiyor. Her, her gün çektiğini düşünürsek her gün çekiyor. yedi çarpı iki on dört. Ben on. Evet dört gün fazla. Benden dört video fazla çekiyor. Ben günde tek video çekmiyorum. Ben değişik bir şeyler yapıyorum, anlamıyorum. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Allah! Allah! Böyle ben işin var ya. Küfür edeceğim ha. Arkadaşlar videoyu burada bitireceğim. İyi bitmedi. Sinirimden yapmıyorum bunu. Artık video bayağı uzadı. Maçtan da eğlendik zaten. Hadi bay.